Değerli izleyiciler, programımızın yeni bölümü için Şanlıurfa bölgesinden sizlere seslenmeye devam ediyoruz. Mimarlık hizmetleri veren Birkan Bey'in konuğuyuz. Hoş geldiniz programımıza.
Merhabalar, teşekkür ederim, hoş bulduk.
Bugün firmanızı ve faaliyetlerinizi tanıtacağız ama öncesinde sizlerden biraz bahsedelim. Kendinizi anlatır mısınız bizlere?
Tekrar merhabalar, Pirkan Kılıç ben. Yaklaşık 16 yıldır mimarlık yapıyorum. 12 yıldır da Pik Tasarım Mimarlık adı altında Şanlıurfa'da hizmet veriyoruz. Uzun zamandır da bu bölgede hizmet veren nadir firmalardan biriydik. Hala da aynı şekilde devam ediyoruz.
Vermiş olduğunuz hizmetlere biraz değinelim. Mimarlığın hangi alanlarında varsınız?
Biz A'dan Z'ye her tarafında varız. Bir konut, bir iş yeri ya da kurumsal bir yapının projelendirilmesi, teknik danışmanlığı, üretim aşamaları, şantiye aşamaları, şantiye kontrolleri, betonundan halısına, perdesine, her alanında, her ürününde mutlaka emeğimiz var. Mutlaka dokunuşlarımız var. Hepsine de hizmet vermekte devam ediyoruz.
Özenli ve güzel bir yaşam alanı isteyen herkes aslında mimarlık hizmetlerinden faydalanabilir. Sektör de aslında çok geniş, sadece karada bile değil, denizlerde, gemilerde, yatlarda bile mimarlık hizmetlerinden faydalanabiliyor. Peki talep geldiği takdirde bu şekilde il dışında ya da uzak mesafelerde işler alıyor musunuz?
Şu an yurt dışında da projelerimiz var. Viyana'da uygulama projemiz var, Irak'ta var, Dubai'de, Katar'da da hizmetlerimiz oldu. Ürün gönderdiğimiz firmalarımız da oldu ya da kullanıcılarımız, son kullanıcıya da hizmet verebiliyoruz.